Abi şu kenardan geçeceğim, radarıma girmesin dedim ama yok abi, giriyor. Yani şu an birazcık zorlanıyoruz polisten kaçışta, dikkat ettiyseniz çok, yani abi çok hızlı geliyorlar ya. Yani çok yakın geliyorlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Car Simulator 2 oynayacağız ve Car Simulator 2'de yeni bir araba alacağız. Tabii ki bugünkü arabamız bir elektrikli araba olacak ama elektrikli araba almaya da bir benzinli ya da dizel arabayla gitmek istemedim. Elektrikli bir arabayla gidelim diyorum. Bizim ne var abi elektriklerden? Bir i8'i hatırlıyorum. Bugün bu arada Porsche'yi de şeyden çıkaracağız. Hala biliyorsunuz hacizde. Bunu çıkarmadık Porsche'yi. Onu oradan çıkaracağız. Ve bir elektrikli araba bakıyorum. Bizim bir hatırladığım i8 geliyor aklıma. Onun dışında bizim elektriklimiz yok mu cidden ya? Bir tane elektrikli geliyor aklıma şu an. Elektrikli almaya elektrikliyle gidelim arkadaşlar. Daha güzel olur. Hala şu an elektrikli göremedim. R8, Pagani var. Yok mu abi, bizim bir i8 mi var harbiden? Başka elektrikli olmaması mümkün değil. Ha, Taycan var tabii ki. Tamam, Porsche Taycan'la gidelim o zaman. Önce Porsche'yi şeyden çıkaralım ya da en son çıkaralım. Bütün işimiz bitsin. En son Porsche'yi de hacizden çıkaralım. Emniyetten kurtaralım o arabayı arkadaşlar. Şimdi yeni araba almaya gideceğiz. Porsche'yi biliyorsunuz. Taycan gerçekten çok güzel bir araba. Biraz trafik açalım abi. Şöyle 49'a. Sesi duyuyorsunuz diye böyle bir sessiz bir çok garip bir sesi var. Elektrikli araba sonuçta, öyle benzinli gibi ses çıkmıyor egzoz. Egzoz yok zaten bunlarda. Bakın. <laughs> Çok güzel. Şimdi bizim alacağımız araba hangi galeride? Tabii ki her zamanki gibi yine bilmiyorum arkadaşlar. Beraber bakacağız. Yeni arabamızı satın alacağız. Çok güzel bir araba. Yorumlarda çok istenilen arabalardan bir tanesiydi. Hangi marka olduğunu, hangi model olduğunu zaten kapaktan falan gördünüz. Neyse, yapacak bir şey yok ama yine de görmemiş gibi yapın siz. Şimdi bizim bu araba neredeymiş abi öncelikle? Yine en sonunca denk getireceğim kesin. Burada da yok. Buradaymış. Bak bu sefer erkenden buldum. Hayret bana yani. Erkenden buldum bu sefer de nerede olduğunu ikinci denememde. Şimdi biraz şuradan dönelim. Ben bir ufak bir tur atmış olduk şehirde. Ardından yeni arabamızı alacağız. Tabii ki tüm testlerimizi yapacağız. Top speed yapacağız. Hızlanma yapacağız. Drift yapacağız. Polisten kaçacağız ve arazide offroad bölgesinde testlerimizi yapıp puanımı vereceğim. Elektrikli arabalarımız gitgide artıyor. Taycan'ı unutmuştuk. <laughs> Görünce aklıma geldi. i8 var bizim. Şu an 3 tane yani olacak şu anki arabayla. Başka var mı? İnanın hatırlamıyorum. Ama sanki 3 tane olacak şimdiki alacağımızla beraber. Tabii elektrikli arabalarımızın sayısını arttırmamız lazım arkadaşlar. Daha da çok gelecek eğer oyunda almadığımız elektrikli araba varsa tabii ki. Şimdi Hemen şunu kapatalım abi. Acaba hangi arabayı alacağız? Merak ediyorsunuz biliyorum. Çok istenilen bir araba bugünkü arabamız. Burada mıymış bir bakayım. Yok. Biz Tesla'yı aldık mı geri satmış mıydık? Aa, Tesla'yı geri satmışız. O zaman Tesla'yı yakında tekrardan alırız diye düşünüyorum. Hemen abi şurada gördünüz değil mi? Bakın. Ha bir de Hummer var bizim. Bak görünce hatırlıyorum ya. Hummer da elektrikli bir araba bizim. SUV biliyorsunuz. Çok iyi, tamam. 4 tane olacak. Ve tam şöyle karşıda gördüğünüz benim de çok beğendiğim bir araba Audi e-tron GT arkadaşlar. Mükemmel bir araba. Gerçekten tasarım falan harika gözüküyor bu arabanın. Şöyle bagajı görüyorsunuz. Oldukça büyük, geniş bir bagaj hacmi var. Motoruna bir bakalım diyeceğim de bunda motor yok ki. Burası nasıl bir bakalım. Burada bagaj niyetine şarj aletini falan koyarsın artık aracın. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Audi'nin çok güzel bir elektrikli arabası. İçine baktığımızda şu an bayağı kötü gözüküyor. Ama tabii aldıktan sonra araba düzelirse bilmiyorum. Bakacağız. O zaman bak burada şey var. Şarjeri böyle ön tarafta. Sol önde unutmayalım. O zaman şu arabamızı 365 bine satın aldık arkadaşlar. Yeni bir elektrikli araba artık bizlerle. Şimdi içine tekrar bakalım. Yani şuralar ışık tamam, ekran falan kaliteli duruyor ama tabii çok daha iyi olması lazım. Çok daha iyi olması lazım. Dışı zaten çok güzel. Dışına hiç diyecek bir şey yok arkadaşlar. Dışı mükemmel bu arabanın. Top speed'e gelirsek genelde elektrikli arabaları böyle birazcık kısıtlıyorlar arkadaşlar. Yani gerçek hayatta da yani TOGG'u falan biliyorsunuz. Kaç gidiyor en son? 180 mi? 190 mı? Yani bir yerde kısıtlıyorlar. Yani güvenlik amaçlı çok fazla yüksek hızlara ulaşamıyorlar. BMW i8 full elektrikli değil mesela. O bile mesela belli bir hızdan sonra artık limitör var. Giriyor, daha da hızlanması engelli araçların. Muhtemelen bu da elektrikli olduğu için benim tahminim 250 arkadaşlar. Benim yani şu ana kadar gördüğüm elektrikli arabalar hep 250 oluyor genelde ya. 250'yi geçmiyorlar böyle üst düzeyleri. Normalleri 180, 190, 200. Hani gideceği var aslında ama izin verilmiyor. Bu da muhtemelen 250 anca basacak arabalardan bir tanesi tahminime göre. Çünkü dediğim gibi elektrikli arabalar bu şekilde oluyor hızları genelde. Tabii çok hızları da var ama geneli o şekilde. Eğer yüksek hıza ulaşırsa şaşırırım. Bakacağız, göreceğiz. Şu an için yavaş yavaş şu başladığımız noktaya doğru gidiyorum. Polis falan çıkmasın diye biraz arabayı şöyle bir görün abi. Full cam tavan üzeri görüyorsunuz. Çok güzel bir araba gerçekten. Ve top speed direkt başladı. Hadi bakalım. Hadi bakalım. 250 demiştik değil mi? Bakalım 250'ye ulaşabilecek mi? Sesi çok iyi. Şu an 220'yi gördük ama virajımız geldi. Dönüşümüzü yaptık. 140'a kadar düşmek zorunda kaldım.
İyi gidiyor. Ama top speed görür müyüz onu bilmiyorum. Polis görmesen keşke bizi ya. İnşallah görmez. Kenarından kaçtık. Güzel. 240. Ne dedim abi size? Abi elektrikli arabalar böyle arkadaşlar. Yani tamam arabalar çok hızlı, bir anda hızlanabiliyor ama top speed konusunda maalesef şey değiller yani yüksek değiller ve 240 kilometre. Normal. Yani normal olduğunu bildiğim için normal. Buraya bir başka arabayla bunu yapsaydık 240'a düşük diyebilirdim. Ama zaten benim tahminim 250 iken 240 kilometreye anca ulaştı Audi e-tron GT. Şimdi driftimi açıyorum. Bu arabayla da pek drift yapılabileceğini sanmıyorum. Ama yine de bakacağız. Biraz kayarak gidip vurma olayı var gördüğünüz gibi. Yani sürüklenip duvara vuruyor. Bazı arabalarda bizim bu vardı. Ben hiç sevmiyordum biliyorsunuz. Polisi görmüşken kaçacağım bu arada polisten de. Hem de şey yaparız. Allah Allah Allah. Lan ne yapıyorsun? Adam yakalayacak bizi ya. Acil kaçmam lazım. Drift'i kapattım. Driftle kaçacaktım aslında ama yok. Driftle kaçamam ben bu arabadan. Çok felaket geliyor çünkü. Abi bu nasıl bir polis arabası ya? Adama bak, havalarda uçuyor ya. Abi şu kenardan geçeceğim, radarıma girmesin dedim ama yok abi giriyor. Yani şu an birazcık zorlanıyoruz polisten kaçışta, dikkat ettiyseniz. Çok yani abi çok hızlı geliyorlar ya. Yani çok yakın geliyorlar. Bak son anda atlattım. Sanırım yakalanacağız. Sanırım yakalanacağız. Menü çekebilirim. Çekersem bilin ki polisten kaçışta bu araba tam arkamda. Yani yakalanacaktım. Onu göze alamam. Onu göze alamam. Direkt yakalanıyordum. Çünkü tam arkamda vuracaktı. Vurdum ha, şu kadarcık hasar kaldı. Direkt yakalanacaktık. Olmadı. Polisten kaçış çok başarısız arkadaşlar. Ciddi anlamda başarısız. Biz tekrardan drifte devam edelim. Kötü oldu. Farları nasıl? Bakayım şöyle önden. Yani fena değil. Güzel. Özel LED farlar falan var. Lazer far denilen daha üst teknoloji. Polisten kaçış kötü oldu ya. Vallahi kötü oldu. Cidden kötü oldu. Hiç beklemiyordum yani. <laughs> Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok abi. Orada gittik. Şu an için Yani bunda 1 2 3 de yok. F var gördüğünüz gibi. Yani manuel vites olayı bunda oluyor mu? Yani drift yaparken deneyelim diyeceğim de. Ha yok tabi D, N, R var. Ya ileri geri boş. Yani ikinci viteste drift yapayım olayı yok arkadaşlar. Kendisi gidiyor. Yani güzel ama bilemedim ya. Bir adapte olamadım. Polisten kaçışında kötü oldu ya, bir canım sıkıldı ona. Çok fazla kötüydü gerçekten. Yakalandık resmen. Yani menü çekmesem yakalanmış sayılacaktık. Araba boş yere gitmesin, para vermeyelim diye menü çektim ben de. Drift'i güzel aslında ya. Baksana abi, çok güzel drift yapabiliyorsun arabayla. Yani bence oldukça başarılı bir drift sistemi var arabanın. Daha ne olsun ki? Yani bence şu an ben kendim dönüyorum, kaymıyor. Tekrar şeye doğru döneceğim çünkü. Offroad bölgesine doğru. Bence güzel ya. Ya gerçekten güzel. Yani bence başarılı bir drift sistemi var. Audi e-tron GT'nin çok güçlü, çok pahalı bir araba zaten. Ama tabii işte elektrikli arabaların maalesef hız konusunda öyle bir benzinli araba gibi, ne bileyim, o kadar uçuk kaçık gidemiyorlar. Yani 240, 250, hatta daha düşükleri de var maalesef. Yani driftini beğendim ya. Daha fazla bence zorlamaya gerek yok. Gidelim biz artık şeye. Zorlu bir teste, arazi testine, tırmanma testine gidelim. Şimdi yorumlarda şey gördüm. Abi şu offroad bölgesine girişteki yerden tırman falan diyenler vardı da. Buradan dememiştir diye düşünüyorum. Şuradan söylemişlerdir. Deneyelim bakayım. Bir deneyelim abi. Güzel olursa bundan sonra burada bir test yaparız. Ama burası da basitmiş arkadaşlar. Ya buraya herkes çıkar ya. Baksana. Yani çok rahat çıkıyor. Yani bura biraz tabii takıldık. Şuradan çıksak daha iyiydi. Geri sardır. Bırak al. Al çıktım. İstediğiniz çıktım. Suya düştük. Maalesef suya düştük. Tekrardan gideceğiz. Abi işte kamera, kamera, kamera. Önünü göremiyorsun, arkanı göremiyorsun doğru dürüst. Sonra da saçma sapan düşüyoruz aşağıya. Yani adam gibi bir kamera olsa şu oyunda, böyle bir zoom out yapıp etrafı rahatlıkla görebilsem bunlar yaşanmayacak. Ama maalesef yok. Vallahi şu an yardıra yardıra tekrardan gidiyorum offroad bölgesine. Biz eski bildiğimiz yerden testlerimizi yapalım arkadaşlar en iyisi. Çok fazla vuruyorsun ya. E-tron. Çok güzel arabasın. Gerçekten çok güzel. Biraz daha iyileşmeye ihtiyacı var bence.
Oba güzel uçuyor. Allah, bir de ağaca vurursak zaten o kadar bomboş yer var, gel ağaca vur yani. Hiç olacak iş mi ya? Kocaman alanda ağaca vuruyoruz yani vura vura. Bilerek yani istesem yapamam ha. Cidden yapamam istesem. Ama gidiyoruz vuruyoruz kocaman arazide tek başına duran ağaca çarpıyoruz. Yok abi bu sefer şey yapmıyorum artık. Ortaya da vururum şimdi ben. Biliyorum kendimi. Vururum yani. Hiç sağdan soldan gerek yok. Biz eski tip tırmanmamıza devam edelim. Yine aşağı düşüp suya düşüp boğulmak istemiyorum arkadaşlar. O yüzden buradan devam edeceğim. Bir uçuş yapayım bakayım karşı uçabilecek miyim? Güzel. Hatta çitleri bile kırmadım diyecektim de biraz kırmışım. Neyse. Güzel. Şu an için güzel. De önü biraz çarpıyor gibi. 35 civarı bir hızla tırmanmaya çalışıyoruz. Beklediğim şeyler. Yani beklediğim şeyler abi. Bu dağa tırmanmak öyle her arabanın yapacağı bir iş değil. Gerçekten değil. Yani bu dağı tırmanmak, bu dağa tırmanmak hiç kolay değil. Hiç kolay değil. Zaten araba bir garip ya. Böyle kendi kendine kayıyor, bir sürtüyor. Bak şuradan bile çıkamıyoruz ya. Yani gerçekten şurada var yapma. Arazi şu an vasat arkadaşlar. Şu an vasat arazide. Şuradan tırmanmayı deneyeceğim bu sefer de. Yani şuraya çıkması ihtimali var mı sizce? Bence yok. Yani bir tur daha deneyelim ama olmayacak. Belli yani, belli. Açıkça belli. Oo, hızlanamıyoruz ki bile. Şuradan çıksak bu sefer. Yok abi ya. Var ya yok abi. Elektrikli arabalar genelde bu tarz işlerde başarısız. Yani şu anda gördüğünüz gibi çok kötü diyebilirim ama bir de şu küçük bölge var. Tabi bizim için buranın puanı çok önemli değil arkadaşlar. Çünkü burası arazi arabaları için. Şuraya tırmanamazsa puandan kırıyorum ben. Biliyorsunuz zaten ama arazi arabası ikisine de tırmanması lazım. SUV'lerin, pick-up'ların, büyük araçların. Ama buralarda ya bu küçük arabalar buraya kesin tırmanması lazım ama arka için zorunlu değil arkadaşlar. Puan kırmıyorum ama çıkarsa ekstra puan verebilirim. Şu an için araba bir garip ya. Anlatamıyorum ne demek istediğim ama bir gariplik var. Böyle çok garip bir şekilde zıplıyor gibi, hopluyor, kendi kendine bir şeyler yapıyor gibi geliyor bu araba bana ya. Bilmem, anlamadım. Tam anlatamıyorum da ama bir gariplik var bu arabada. Bir tuhaflık var.
Çık artık. Güzel. Tamam yani dediğim gibi şuraya çıkamadı. Yani orası zaten zorunlu değildi bizim için ama çıksa güzel olurdu. Ekstra puan verebilirdik. Aşağıda düştük bu arada. Hoppa. Evet. Şimdi bugün biraz puanlar karıştı. Yani şuraya bir çıkacağım, önce bir çıkmaya çalışacağım daha doğrusu. Puanlar biraz karıştı. Yani kime kaç puan vereceğiz, ne yapacağız? Şu an düşünüyorum. Burayı çıkarsın be. Ya burayı bari çık ya. Ya burada çok zor değil. Cidden zor değil burayı çıkmak ya. Ya cidden zor değil burası. Bak yan yan çıkıyorum hani sürtmesin diye. Var ya öyle zorluyor ki şu an kendini ama yine de başardı. Aferin e-tron GT. Şimdi abi arabanın zaten görüntüsüne hiç diyecek hiçbir şey yok arkadaşlar. Mükemmel. Top speed'i gördük, 240'tı değil mi? 240 kilometreydi. Zaten tahminime yakın bir değer. Top speed gördüğümüz için hızlanması da güzel dedik. Drift konusunda iyi ama mükemmel değil. Polisten kaçış maalesef başarısız. Tırmanma konusu fena değil diyebilirim. Genel puana bakacak olursak benim buna puanım bilemedim ya. Şu an bir 2 puan arasına gidip geliyorum. 7 ve 8 arasına gidip geliyorum. Hiç gidip gelmeyeyim, ortası diyeyim ben en iyisi. 10 üzerinden 7,5 puan Audi e-tron GT için geldi benden. Bence gayet yeterli bir puan. Polisten kaçsa muhtemelen 8,5 falan verirdim ya 9 verirdim. Ama polisten gerçekten hiç kaçamadık. Yani direkt bütün polisler peşimize takıldı ve yakalattık arabayı. Yani ben menü çekmesem yakalanmış sayılacaktık. Gerçekten sıkıntılı bir zaman oldu polisten kaçışta ve arabamız bu şekilde. 7,5 puan e-tron GT için benden geldi. Yeni arabalar gelecek, merak etmeyin. Yarışlar gelecek. Güncelleme eğer bir gün gelirse, hangi gün bilmiyorum ama belki bir gün gelir. Yeni arabalarını tabii ki alacağız. Evleri alacağız. Şehire gideceğiz. Bütün yeni gelen her şeyi deneyeceğiz arkadaşlar. Ama bugünlük bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.